Biraz yersin hayatım.
Aç değilim.
Yemeği beğenmediysen seslen. Başka bir şey getirirler gelin hanım.
Yok ben aç değilim, teşekkür ederim.
Ben bir Emir'e bakayım.
Abi herkes masadayken bir şey konuşmak istiyorum. Sabahki meseleyle ilgili. Önce işe başlaman gerek dediniz. Tamam. Ben çalışmak istiyorum.
Okul?
İkisini bir arada yürütebileceğimiz bir program yapılabilir. 9-6 mesai yazmayacaksınız herhalde abi.
Yarın ofise gel de Fikret abim ben bir üçümüz konuşalım.
Özgeçmişimi de getireyim mi abi? İşi sen vermiyor musun?
Oğlum biz işleri iş yerinde konuşuyoruz. Hem Bursa'daki ofis Fikret abi de o daha hakim. Biz seni nereye yerleştiririz, hangi pozisyon konuşuruz.
İlla mı yalvatacağım diyorsunuz yani. Tamam. Ama bu politika işlemeyecek bende, haberiniz olsun.
Murat kimse sana çalışamazsın demiyor. Sadece biraz sabırlı olmayı öğrenmen gerekiyor.
Tartışalım diye düzenlenmedi bu yemek. Abinin dediği gibi işi işte konuşursunuz. Şimdi sizi konuşalım. Bade artık bu evin gelini. Bize yapacak bir şey bırakmadınız. Kabul etmekten başka. Dilerim ki birbirinizi yıpratmadan, bizi haklı çıkartmadan yolunuzda yürürsünüz. Tecrübelerime göre ben bunu pek mümkün görmüyorum. Ama madem ki kendinize inandınız, evlendiniz, bundan sonrasını tamamen size bırakıyorum sorumluluk olarak. Biz gerekli uyarıları yaptık. Artık hiç size karışmayacağız. Sebebiniz biz olmayacağız.
Anne tebrik mi ettin, sağlı solu dövdün mü belli değil.
Ne yapmamı bekliyorsun Murat? Yangından mal mı kaçırdın, evlendin mi? İçimden ancak bu kadarı geliyor. Daha düğün meselesini konuşmadık. Arayı fazla açmadan küçük bir düğün yapalım.
Düğün şart değil anne.
Şart efendim. Şart. Akbabalar tepemizde dağılmamızı bekliyorlar. Dostun düşmanın ağzına laf vermenin hiç alemi yok. Kusura bakmayın. Bu sizin önünüze geçti. Ama bunda olması lazım. Ne yapalım?
Yani biz yaza yaparız diye düşünmüştük zaten.
Hı, öyle konuştuk.
Bizi biz yapan şey, her ne olursa olsun küssek de, kırılsak da, yeri geldiğinde tek yürek, tek yumruk olabilmemizde. Gücümüzü hep birbirimizin ardında durmamızdan alıyoruz. Son zamanlarda hep talihsizlikler yaşadık. Hepimizin ihtiyacı olan şey bir nefes alabilmek, iyi şeyler duyabilmek. Evet, zaten bu yemeğin amacı da buydu. Bu gece artık sadece Süreyya ile Faruk'tan gelen güzel haberi kutlamak istiyorum. Beni uzak tutsanız da, saygıda kusur etseniz de hala bu evin annesi olarak evet, sizden duymayı tercih ederdim. Ama yine de çok sevindim oğlum. En ihtiyacımız olan zamanda geldiğine göre hayırla, uğurla bu süreci de tamamlayacak inşallah.
Hamile misin Süreyya? Ay, gözünüz aydın gelin hanım.
<laughs> Çok sevindik.
Abla, millet, çok büyük haberim var. Süreyya Hanım hamileymiş.
Ne?
Hakikaten mi?
Kendi mi söyledi?
Aa yok. Esma Hanım patlattı bombayı. Ay aman zaten fırtına gibi bu akşam.
Hay Allah. Bana bir sır verdiler. Şimdi başıma gelene bak.
Aa sen biliyor muydun?
Sen biliyor muydun abla hakikaten?
Ha sen biliyordun ve söylemedin öyle mi? E aşk olsun abla, aşk olsun. Ama böyle kötü olur mu Allah aşkına?
Kız ben ne diyorum, sen ne diyorsun? Süreyya ne yaptı? Ne yaptı Süreyya?
Ay, ne bileyim, dondu kaldı kadın. Herkes dondu ya. Ha, sır diye demek.
Ya Nurgül ablam üzme canını be. Keşke üzüldüğümüz haberler hep böyle haberler olsa be güzel ablam. Size yemin ediyorum var ya bu bebek bu konağın havasını değiştirecek. Yemin ediyorum bak. Ya ben yalnız bir şey daha söyleyeceğim. Ya Murat Bey'imle Bade'nin evliliği de bu konağa çok hayır.
Bebek çok iyi oldu değil mi ya? Eceline susadın galiba ha?
Ama bebek geliyor abi. Ama bebek geliyor.
Ya.
Bebek geliyor.
Abla tebrik ederim, çok sevindim.
Tamam bir şey. Tamam. Tamam.
Abi.
Gel lan buraya eşek. Sağ ol.
Hay ay. Biz biraz daha saklamak istiyorduk. En azından düşük riski ortadan kalkana kadar ama başaramadık.
Sen ne zaman öğrendin anne?
Annemden bir şey kaçar mı abi?
Kaçar kaçmasını da işte geç de olsa yakalıyorum. Sırrınızı içimde saklayamadım. Çünkü son zamanlarda beni en mutlu eden, bu eve en iyi gelen şey bu oldu da ondan.
Artık saklayamayacağız. Bari Emir benden duysun.
Süreyya, kardeş iyidir, güzeldir. Yani Emir başta çok şaşıracak ama sonra kucağına aldığında çok sevinecek. Mesela ben hala bu eşeği ilk gün kucağıma verdikleri o anı hiç unutmuyorum.
Hatırladığınız için bir büyü yemiyorum ya abi.
Vallahi tek istediğim şey sağlıkla kucağıma alabilmek zaten.